Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Yani sizce yeterli mi fiyatlar falan? Gelen e, maaşlara gelen zamlar fiyatlara gelen zamlarla örtüşüyor mu?
Ekonomiyi sordunuz, ben de güzel dedim. Uçuyoruz. Farkında değil misiniz? Uçuyoruz.
Ben bir uçuş göremiyorum aslında.
Ee, ama uçuyoruz. Siz görmüyorsunuz.
Ne manada?
Her anlamda uçuyoruz. Dış güçler biliyorsun, dış mihraklar engel oluyor bize. Yalan mı?
Bilmiyorum, ben size soruyorum aslında.
Ben de öyle diyorum. Uçuyoruz. Dış güçler bize engel oluyor.
Yani Türk lirasının değer kaybetmesini hükümet dış güçlere bağladı. Siz de katılıyorsunuz herhalde.
E ne yapayım? Katılmayayım mı?
Bilmiyorum yani belki hükümetin e, kendi yanlış ticari politikaları olduğunu da düşünebilirsiniz. Karar sizin. Ben e, siz katılıyor musunuz diye soruyorum aslında.
Ben işte söylüyorum da siz anlamıyorsunuz. Uçuyoruz diyorum ya. Bu kadar diyorum. Başka ne diyeyim?
<laughs> Anladım aslında.
Anladım.
Biraz daha açmanızı istiyorum aslında.
Yani ne, ne açayım ki yani? Ne açabilirim ki?
Yani örneklersek biraz.
Yetmez mi?
En çok hangi zamlar etkiliyor abi seni mesela?
Ya bir tüp olmuş dört yüz lira. Ne diyeyim yani? Asgari ücret dört yüz elli lira.
Son doğalgaz faturanız ne kadar geldi?
Doğalgaz kullanmıyorum. Ee, ama elektrik kullanıyorum. Bir önceki dört yüz bir lira geldi. Ondan önceki dört yüz elli üç lira geldi. Pardon, dört yüz otuz üç lira geldi. Ne diyeyim yani? Zaten e, gıdaların fiyatını falan biliyorsunuz. Uçuyoruz kısacası yani. İnsanlar çok şey söylüyor. Kim ne kadar aldığına bağlı. E ben söylesem ne olacak yani?
Belki birinin fikrinin değişmesine yardımcı olur.
Nerede yayınlanıyor bu?
Yurttaş T V YouTube kanalında.
Yani YouTube'da falan var mısınız?
Evet evet YouTube, Facebook, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, sosyal medya ortamındayız genelde.
Güzel. Yani bir şey diyemiyorum ya. Daha doğrusu çok şey, tekrar söylüyorum. Çok şey demek istiyorum ama e, bir şey de demek istemiyorum. Çünkü o konuşanlardan ben çok fazla bilmiyorum. Kısa aklımla bu kadar söylüyorum. Biz uçuyoruz. Farkında değiliz. Kimse farkında değil. Sadece dış güçler falan, dış mihraklar e, engel oluyor. Bu kadar diyorum.
Merhaba.
Merhaba canım.
Vatandaş olarak ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Efendim, ekonomi ve bu iktidara ilişkin bütün icraatlar toplam olarak kırkı çıkmamış ishal çocuk bezi gibi mundar. Yani eskiler der ki deveye sormuşlar boynun niye eğri, demiş nerem doğru ki. Bu öyle bir şey değil. Mundar yani. O kadar mundar ki gözümüzün içine baka baka sadece palavra ve bu palavrayı büyük bir kahramanlıkmış gibi sunmayı havuz medyası desteğiyle becermeyi hedef edinen bir iktidar. Maalesef muhalefet de elbette ki bir takım çalışmalar yapıyor. Fakat böyle ses getiren çalışmalar. Çünkü ambargo var biliyoruz, susturuluyor, sansür var vesaire vesaire ama ses getiren böyle topluca mesela Millet İttifakı ortak bir karar almalı bence. Gerek Tandoğan'da, Ankara'da, gerek İstanbul Yenikapı'da muhteşem bir miting yapmaları lazım. Başka yolu yok bunun. Çünkü miting sansürlenmez. Evet. Bu inanan inanmayan herkes için geçerli. Çünkü herkes bu gemide, bu ülkede, bu vatanda yaşıyor. Dolayısıyla cinsiyet ayrımı yapmadan, inanç farklılığı gözetmeksizin, madem ki bu ülkede yaşıyor bu insanlar, havasını soluyor, barışa hasret olmanın tutkusuyla meydanlara eminim yüklenecektir. Biz çocukken uçurtma yapardık, kendimiz yapardık uçurtmamızı. Şimdiki çocuklar babadan istiyor. Baba kırtasiyeciden alıyor.
Kırtasiyeci Çin'den getiriyor. Ülkemizi yönettiğini iddia eden büyük büyük büyüklerimiz biz uçak yapıyoruz diyor. Ya el insaf, uçur, uçurtma yapamayan bir millet uçak yapabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? on altı defa hatırımda kaldığı kadarıyla yerli otomobil yollarda dediler. Ya bu yerli otomobili gören var mı acaba? Bu yerli otomobili alanlar cebinde mi taşıyor acaba? Oyuncak mı bu yani? Ne diyeyim bilemiyorum ki. Keşke karşımda olsalar da konuşsak. Adam Maliye Bakanı gözümün içine bakın ne görüyorsunuz diyor. Ya sen bir şey görmüyorsun. Ben sende ne göreyim ki? Ya sen klinik bir vakasın. Yani tıbba havale ediyorum ben onu. Ne bileyim yani ne diyeceğimi şaşırıyorum bazen. Çünkü edebimi, terbiyemi, kültür değerlerimi aşan ifadeler kullanmak istemiyorum. Sokak ağzıyla bu ülkeye yönetilmeyi hak etmiyor. Saygın insanlar saygın konuşur. Ben hatırlıyorum Ecevit, Demirel, Erbakan, Türkeş birbirlerine sayın diye hitap ediyorlardı. Bu şimdi ya böyle tuhaf bir ifade kullanılabilir mi? Sen kimsin diyor. Peki sizce hangi devlet daha değerli ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına sen kimsin ki diyorsun? Türkiye Cumhuriyeti devletin devlet olarak kabul edemiyor musun? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes bir kimdir. Eğer sen bu kimliği taşıyan insanlara sen kimsin ki diyorsan pardon yani. Sen hangi devletin adına konuşuyorsun?
Helal olsun dayı, konuş.
Sen hangi devletin adına konuşuyorsun ki o adına konuştuğun devlet senin için daha itibarlı da Türk vatandaşını yok sayıyorsun. Böyle bir şey olamaz ya. Kahrolur insan. Bilmiyorum yani. Başka sorunuz var mı?
Efendim sizce nasıl düzelir bu mevcut durum?
Ha, ne aradığını bilen nerede aradığını da bilir. Bak ne aradığını bilen nerede aradığını da bilir. Gözlük alıyorsam kasaptan sormam. Kıyafet alıyorsam marangoza gitmem. Halk olarak biz bunu söylemek kolay. Pat diye söylerim ben şimdi. Benim bir geçmişim var. Belli bir tercihim var. Gerçekten var. Ama söylememin bir harbi, kıymeti harbisi yok ki. Vatandaş ne aradığını biliyorsa eğer nerede aradığını da bilir. Sözün tamamı ya salağa ya çocuğa söylenir.
Vatandaş olarak fiyatlardan memnun muyuz?
Ya memnun demek için ya insan kafasında bir şey olması lazım veyahut da dengesi birisi olması lazım. Nasıl memnun olacağız?
Hükümet tarafı aslında halkın ekonomiden memnun olduğunu savundu.
Valla memnun olanlar ya hırsızdır veyahut da bir çıkarı var. Yoksa normal bir vatandaş memnun olma imkanı yok. iki bin beş yüz lira olan emekli maaşı olan bir insan üç bin lira kira, bin beş yüz lira doğalgaz faturası, bin dört yüz lira da elektrik faturası nasıl iyi olacak? Bu böyle gidecek bir yerde patlayacak. İmkanı yok. Yani vatandaşın bu şekilde gitmenin imkanı yok.
Sizi en çok hangi zamları etkiliyor?
Doğalgaz mı, elektrik mi diyeyim sana, mazot mu diyeyim sana, yemek parası ha burada. En ufak git bir lokantaya gir, altmış liradan aşağı çık. En ufak hiçbir şey yeme.
En basiti.
Bir lahmacun, bir ayran iç elli mi, kırk milyon. Ya bu nesini soracaksın?
Yani bütün gıda ürünleri anladığım kadarıyla etkiliyor.
Ya gıda ürünleri zaten patatesin, patatesin kilosu dokuz milyon olan bir ülkede ne yiyeceksin?
Sizce
Ne, ne alacaksın? Yumurtanın tanesi bir buçuk milyona çıktı.
en son ne zaman balık aldınız?
Almadık.
<laughs>
Önünden geçiyoruz, bakıyoruz kırk milyon, elli milyon, seksen milyon, yüz milyon almadı. Bu sene biz bir sefer aldık. O da Van balığını aldık. Yok, para alma imkanı yok.
Sizce nasıl düzelir bu ekonomik durum?
Valla bana sorma. Ben bu hale getirmedim. Bu hale getirenlere sorun. Yani biz desek düzelir mi? Yok. Ya biz işte doğru düz bir ne bileyim, bu kadar bütçe açığı olan bir ülkede düzelme şansı olmaz. Çünkü bütçe açığımız çok. Bütçe açığı olan bir ülkede bu kadar para bulma imkanı yok. Çıkmaz. Akşam yatıyor, gece on ikide bütün zamlar gece on ikide geliyor. Sanki millet uyanık da ulan gündüz de gelse aynı zam fark etmiyor. Zaten millet o yatmış. Gerek kalmıyor.
Onu soruyordum abi aslında. Teşekkür ederim.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Artık isim değişmiş. Rüşvetin ismi değişmiş. Güncellemenin, zamın ismi değişmiş. Bunlar her gün oluyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlayacağım abi mutlaka, şüphen olmasın. Bir vatandaş olarak fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar korkunç yüksek bir kere. Ama bir dalavere dönüyor sanki, bana öyle geliyor. Bir oyun oynanıyor ya. Ama nereden geliyor bu oyun bilmiyorum yani. Bir dalavere var yani. Bu kadar yükselmesinin anormal bir şey. Ama nedir bunun şeyi, içeriği ben anlamadım.
Yakın zamanda bir K D V indirimi oldu. Siz faydasını gördünüz mü? Ya etkisini gördünüz mü diyeyim fiyatlarda?
Valla bu fiyatlardan hiç K D V indiriminin şey faydasını görmedik tabii ki yani.
En çok hangi zamlar etkiliyor efendim sizleri?
Her türlü zam, her şey. İşte pazara gidiyoruz, markete gidiyoruz.
Pazarda nasıl? Markete nazaran daha iyi mi?
Pazarda aynı hemen hemen.
Pek bir fark yok diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok yok yok. Hayat pahalı işte bu kadar.
Ben Artvinliyim, Artvinliyim. Ben belediyeden emekliyim. Ben konuşurum. Bu ne öyle beş lira şey mi olur? Yok. Şeyden bak tarladan koparmış da öyle. Ben de köylüyüm, ben de Artvinliyim. Ondan sonra dedim bu ne la şey mi alınıyor? Bir tane zor aldım üç liraya. Ben seviyorum, roka da seviyorum. Yeşillik ne olursa olsun. Adam bir şeye on lira diyor ya. Nedir o dereotu mudur nedir? Bu kadar olmaz arkadaş ya. Vallahi billahi ya. Ben benim, benim ustalıkta ben müzisyenliyim. Ya türkü söylüyorum şeylerde, festivallerde. Ya ne yapayım adam diyor ki baba diyor ben kimseyi tanımam. Benim burada yeğenim de var zabıta. Dedim ayıp ulan ayıp, onu yemeyen var la, yemeyen var lan. Adam utanır la, utanır la. Zorlan üç liradan aldım bir tane ya.
En çok hangi zamlar etkiliyor efendim sizi?
Ne bileyim savaş yüzünden dolar yükselmiş öyle diyorlar. Onunla ne alakası var savaşta doların? Türk parasını zor buluyoruz. Sen şimdi durumun iyi olsa, maddi durumun paran zengin olsa burada ne işin var?
Başını eğilmesin, aldırma gönlünü aldırma, ağladığın duyulmasın, aldırma gönlünü aldırma, aldırma gönlünü aldırma, aldırma.
Biraz sesim var diyorsun. Söyle söyle. Söyle la söyle, çekinme. Bakın neyle çocuk?
Dışarıda bir dalgalar, gelip duvarları yalar, seni bu sesler
Tezgahını da alsana abla, nasıl ayakta duruyor?
Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, aldırma.
Şeyi söyle şeyi Sivas'ı.
Dertlerim kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerim kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Gelecek günler var daha, aldırma gönül
Aldırma gönül
Aldırma.
aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
aldırma gönül aldırma.